FENCE Fen Bilimleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Eğer videom hoşunuza giderse beğeni tuşuna basmayı ve videoların devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesinin uzay araştırmaları konusunu işleyeceğiz. İnsanoğlu yaratılışından beri uzayı hep merak etmiştir. Bu merak 17. yüzyılda teleskopun icat edilmesiyle beraber hızlanmış ve teleskop dışında pek çok uzay aracı icat edilmiştir. Bu uzay araçlarından bazıları uzay mekiği, uzay sondaları, uzay roketleri, yapay uydular, uzay istasyonlarıdır. Az önce dedik ki pek çok uzay aracı icat etmiştir insanlar ve bu uzay araçlarından bazılarının isimlerini söyledik. Şimdi uzay istasyonlarının ne işe yaradığına bakacağız. Uzay istasyonları bilim insanları ve astronotların bilimsel çalışmalarını yürütmek için içinde uzun süre kaldıkları yerdir. Astronotlar da bir uzay istasyonunda bir yıldan fazla zaman geçirebiliyor araştırmalar için. Ayrıca Uluslararası Uzay İstasyonu da vardır. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun yapımında birçok ülkenin katkısı vardır. Birçok ülke beraber yapmışlardır. Ve dünyadan çıplak gözle görülür. Büyüklüğü de bir futbol sahası kadardır. Şimdi diğer bir uzay aracımız olan rokete bakacağız. Roket de uzay araçlarının ya da uydunun taşınmasında kullanılıyor. Ve ayrıca roketler genellikle bir kez kullanılıyor. Roketler zamanla NASA tarafından geliştiriliyor ve uzay mekiklerinin yörüngeye çıkarılmasında kullanılmaya başlıyor. Uzay mekiği dediğimiz uzay aracı da uzay istasyonunda kalan astronotların oluşturulan yapay ortamda yaşayabilmeleri için gereken hava ve diğer ihtiyaçları dünyadan taşımasına yardım eden araçtır. Ayrıca uydu yerleştirmek ve uzayla ilgili araştırmalarda da kullanılıyor. Uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabiliyor. Roket gibi havalanıp uçak gibi iniş yapıyorlar. Ve ilk uzay mekiği Columbia uzay mekiğidir. Diğer bir uzay aracımız da uzay sondası. Uzay sondası uzaktan kumanda ile insansız bir şekilde çalışıyor. Biz bu aracı fotoğraf çekmede, atmosfer ve toprak analiz etme gibi işlerde kullanıyoruz. Şimdi diğer bir uzay aracımız da uzay teleskobu. Uzay teleskobu teleskoptan biraz farklı. Şöyle farklı. Uzayda belirli bir yörüngede dolaşan teleskoplardır bu teleskoplar. Dünyadaki olumsuz hava şartlarından, ışık kirliliğinden etkilenmiyorlar. Dünyada bulunan en büyük uzay teleskobu da Hubble Uzay Teleskobu'dur.
Bir başka uzay aracımız da uydu. Fakat biz geçen senelerde öğrendik ki uydu bir gezegenin etrafında dolanan gök cismidir. Ama aslında uyduyu biz iki çeşite ayırıyoruz. Bir doğal uydu, bir de yapay uydu. İşte bu söylediğim tanım doğal uydunun tanımı. Yani bir gezegenin etrafında dolanan gök cismi aslında doğal uydudur. Yani ay dünyanın etrafında dolaşıyor ve bizim doğal uydumuz. Buna benzer pek çok doğal uydu vardır. Yapay uydu dediğimiz şey ise dünyanın etrafında bulunan teknolojinin ilerlemesiyle geliştirilmiş araçlardır. Bu araçlar askeri, haberleşme, meteoroloji ve gök cisimlerini incelemek gibi amaçları vardır. Dünyanın ilk yapay uydusu da Sputnik 1'dir. Tıpkı diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'nin de uzayda aktif yapay uyduları vardır. Türkiye'nin 6 tane aktif yapay uydusu vardır. Bunların 3 tanesini haberleşme için, 3 tanesini de gözlem ve keşif uydusu olarak kullanıyoruz. Haberleşme ve iletişim olarak kullandığımız uydular TürkSat 3A, TürkSat 4A ve TürkSat 4B'dir. Keşif ve gözlem olarak keşif ve gözlem amaçlı kullandığımız uydular Göktürk 2 ve Göktürk 1'dir. Ayrıca Rasat da ilk yer gözlem ve ilk yerli üretim uydumuzdur. Rasat'ı da keşif ve gözlem uydusu olarak kullanıyoruz. Ayrıca Türkiye'nin daha önce uzaya gönderdiği haberleşme uyduları ve gözlem uydusu da vardır. Fakat bunlar görev süresini tamamlamış, artık aktif olarak kullanılmayan uydulardır. Haberleşme uydularımız, eski görevini tamamlamış haberleşme uydularımız TürkSat 1B, TürkSat 1C ve TürkSat 2A'dır. Gözlem uydumuzsa Bilsat'tır. Ayrıca Türkiye'nin ilk gözlem uydusu da Bilsat'tır ve görevini tamamlamıştır. Arkadaşlar biz az önce dedik ki Türkiye'nin de görevini tamamlamış yapay uyduları vardır. İsimlerini de söyledik. 4 tane görevini tamamlamış yapay uydumuz şu an uzayda duruyor, değil mi? İşte bunun gibi pek çok ülkenin de aynı şekilde yapay uyduları, görevini tamamlamış yapay uyduları duruyor. Onun dışında roket parçaları, uzay aracı atıkları ve yakıt tankları da uzayda duruyor. Bunlar uzayda dururken dünyanın çevresinde bir çöp yığını oluşturuyor. Ve biz bu duruma diyoruz ki uzay kirliliği. Uzay kirliliği temizlenmesi en zor kirliliktir.
İşte uzay kirliliğini önlemek için de ömrünü tamamlayan uyduları dünyaya dönmelerini sağlamamız gerekiyor. Ve uydu kullanımına, işte uzay aracı kullanımına bir sınırlama getirilmesi gerekiyor. Çünkü bu temizlenmesi çok zor ve yani bu kirlilik oluştuktan sonra geri dönüşümü zor olan bir süreç olduğu için uzay kirliliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Biz dedik ki uzay kirliliği kötü. Fakat yani uzay kirliliği evet kötü ama uzay araştırmaları yapılması gereken bir şey. Ve uzay araştırmaları sayesinde bizim günlük hayatta kullandığımız pek çok araç geliştirilmiş. Hani telefondan tutun diş teline, diş telinden tutun alüminyum folyosuna, alüminyum folyosundan navigasyon cihazına, bebek mamasına, MR cihazlarına, kullandığımız tükenmez kalemlere kadar pek çok kullandığımız, günlük hayatta kullandığımız araç gereç uzay araştırmaları sayesinde geliştirilmiştir. Biz uzay araştırmasını neden yapıyoruz sorusuna da gelecek olursak, uzay araştırmasını güneş sistemini, gezegenleri, galaksileri, yıldızları, yani uzayda bulunan, evrende bulunan tüm yapı taşlarını incelemek için, dünya dışında yaşam var mı bulabilmek için, insanlığa yararlı olabilecek kaynakları ve enerjileri bulmak için yapıyoruz. Yani kısaca işin özü, bizim uzay araştırmaları yapmamızın en temel sebebi insanlığa yararlı olabilmek. 17. yüzyılda teleskopun icat edilmesiyle beraber uzaya olan ilgi artmıştır. Şimdi teleskopu birazcık yakından inceleyeceğiz. Uzay araştırmalarında kullanılan teknolojik araçlardan birisi teleskoptur. Teleskoplar uzaydaki cisimleri yakındaymış gibi gösteren araçlardır. Tıpkı büyüteçe benziyor işte teleskoplarda. Büyüteçler nasıl bir cismi çok büyütüyorsa teleskop da aynı şekilde uzayı incelerken büyütüyor. Sanki yakınımızdaymış gibi görmemizi sağlıyor. Zaten teleskopun yapısında mercekler vardır. İşte bu mercekleri doğru yerleştirdiğimiz zaman sanki çok uzaktaki bir cismi yakınımızdaymış gibi görmemize sağlıyorlar. Teleskobu ilk icat eden kişi ise Hollandalı bir gözlük yapımcısı olan Hans Lippershey'dir. Yani bir gözlük yapımcısının yapmasına, teleskobu bulmasına şaşırmamak lazım. Zaten bir gözlük yapımcısı da merceklerle uğraşır değil mi? Mesela miyop olan kişiler uzağı göremez. Uzaktaki cismi işte daha yakınlaştırmak için mercekler kullanılıyor. Aynı şey teleskopa da benzemiyor mu? Teleskop da aynı şekilde uzaydaki cisimleri bizim daha yakından görmemizi sağlıyor.
Ayrıca bizim astronomide kullandığımız ilk teleskobu da Galileo Galilei icat etmiştir. Biz teleskop sayesinde çıplak gözle göremediğimiz gök cisimlerini görüyoruz. Ayrıca bilim insanlarına evren hakkında da bilgiler vermiş oluyor teleskop. Bizim teleskoplarımız 3 çeşittir. Aynalı, mercekli ve radyo. Aynalı ve mercekli teleskoplara optik teleskoplar da deniyor. Optik teleskopların mercekli, aynalı, hem mercekli hem de aynalı çeşitleri de bulunuyor. Bu teleskoplar dışında kızılötesi, X ışını, gamma ışını, ultraviyole ve radyo teleskopları da vardır. Teleskopların içinde bulunduğu, uzay gözlemlerinin yapıldığı yerlere rasathane ya da gözlemevi diyoruz. Rasathanede çok büyük teleskoplar kullanılıyor. Ayrıca kurulması için belli başlı koşulları var. Çünkü biz rasathaneyi bir şehrin ortasına kurarsak eğer ışık kirliliğinden etkilenecek teleskoplar ve iyi bir gözlem yapamayacağız. Daha çok bulutsuz yüksek yerlere kurulması tavsiye ediliyor. Türkiye'de de zaten en çok bilinen gözlemevi Antalya'da Toros Dağları'na kurulmuştur. Ayrıca biz evren ve içindeki gök cisimlerinin hareketlerini, yapılarını ve birbiriyle etkileşimini inceleyen bilim dalına gök bilimi ya da astronomi diyoruz. Astronomi ile ilgili araştırmalar yapan bilim insanlarına da gökbilimci ya da astronom diyoruz. Bizim Ali Kuşçu, Uluğ Bey, Takiyüddin en ünlü Türk gökbilimcilerimizdir. Arkadaşlar genelde astronomi konulan testlerde astronomi konulan şıkkın yanına astroloji de konulur ki biz çok karıştırırız bu ikisini. Fakat astronomi ile astroloji birbirinden çok farklı şeylerdir. Astronomi bir bilimdir, astroloji ise bir bilim değildir, bilimle alakası yoktur. Astroloji ile ilgilenen kişilere biz astrolog diyoruz. Fakat bu astrologların, yani bu astrolojinin ilgi alanı uzaydaki yıldızlardır. Yıldızların hareketlerine göre, tutulmalara göre, gezegenlerin hareketlerine göre insanların hareketlerinin değiştiğini, insanları etkilediğini düşünen bir kehanettir. Bunun bilimle alakası yoktur. Astroloji, astrologlar burçlarla ilgilenir. Astronomi ise bilimle ilgilenir. Birbirine karıştırmayın. Yani zaten genelde televizyonlarda görülür. Astrologlar kanallara çıkar, burç yorumları yapar. Haftalık burç yorumu, aylık burç yorumu, yıllık burç yorumları falan yaparlar. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım.
Yine biz astronotla astrologları da birbirine karıştırmayalım. Astronot dediğimiz kişiler de uzay araştırmaları için uzaya giden kişilere biz astronot diyoruz. Bu üçünü birbirine karıştırmayalım. Şimdi size sınavlarda ya da testlerde karşınıza çokça çıkacak bazı bilgileri vereceğim. Bunları mutlaka öğrenelim. Dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik 1'dir. Uzaya giden ilk canlı Laika isimli köpektir. Uzaya giden ilk insan Rus Yuri Gagarin'dir. Ay'a giden ilk uzay aracı Luna 2'dir. Apollo 11 aracı ile Neil Armstrong Ay'a ilk ayak basan kişidir. Bakın, Ay'a ilk giden uzay aracı Luna 2'dir. Fakat Ay'a ilk ayak basan insanı Ay'a götüren araç Apollo 11'dir. Ve Ay'a ilk ayak basan kişi Neil Armstrong'dur. Uzaya ilk giden insan ise Rus Yuri Gagarin'dir. Bazı bizim bilim insanlarımız var ve bunların astronomiye katkıları çok büyük. Bu bilim insanlarını ve astronomiye katkılarını da bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki Ali Kuşçu. Ali Kuşçu ayın ilk haritasını yapmıştır ve güneş saatini yapmıştır. Diğer bilim insanımız Takiyüddin. Takiyüddin İstanbul'da ilk rasathaneyi kurmuştur. Diğer bilim insanımız Galileo. Galileo güneş lekelerini gözlemlemiş ve güneşin döndüğünü, Jüpiter'in 4 uydusunu keşfetmiştir. Kopernikus. Kopernikus dünya ve diğer gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü söyleyen bilim insanıdır. Kepler gezegenlerin güneş etrafında eliptik yörüngede döndüğünü söyleyen bilim insanıdır. Bu bilim insanlarını ve katkılarını da mutlaka bilelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.